Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte Peny ile, e, Peny ile kupalarımızı yükselteceğiz. Kuşatmada oynayacağız. Kuşatma modunda. Haritamız cıvatalar ve baltalar. Peny her zaman için e, kuşatmanın vazgeçilmezidir gerçekten. Çünkü tareti e, adamlar görmezse eğer taretini gizlice mesela o kasaya vurabilecek pozisyonda yerleştirirsek çok güzel hasarlar çıkarıyor. Onun dışında e, karakterler eğer sıralı bir şekilde arka arkaya gelirse yine e, mermisi arkaya daha çok sekip hasar verdiği için çok kullanışlı bir karakter oluyor. Bir de yanımıza var ya şöyle bir Barzo ve Dynamike gibi işte atıcı bir karakter gelirse tadından yenmez gerçekten. Sizi daha fazla bekletmeden direkt videoma geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım. Atıcı bir karakter gelir inşallah diyecektim. Neyse, Jessie'yi de severim. Yıldız gücü olsa daha güzel olurdu ama yokmuş. Neyse. Hadi bakalım. Çok güzel. Kestik onu. Şunu alabilir miyiz? Onlara bir kumpas düzenleyeyim dedim de olmadı. Şunu bir daha keseceğiz. Kestim derken o kesmiş aslında sekerekten. Hadi seni alacağım. Alamadım. Ölür müsün artık? Çok güzel. Ne kadar adam azsa burada bizim saldırı, saldırı yaptığımızda robotu durdurmaya o kadar zorlanırlar yani. Adamları kalmadı. Şu anda bitireceğiz yani. Garanti bir şekilde. Bayağı ezici bir galibiyetle. Yıldız oyunculuğumu da aldım. Temiz. Devam edelim. Yalnız bu aynı takımla bir kez daha girince genelde kaybediyoruz. İnşallah <laughs> kaybetmeyiz bakıyoruz. Peny girmedi, şey girmedi. Jesse. Atıcı bir karakter gelir inşallah. Derken geldi. Dynamike. Hadi bakalım Dynamike. Göster marifetlerini. Hemen giriyorum ortaya. Çok iyi. Bayağı damage vurduk. Bunu da ben alayım. Şundan da kaçarsam. Kaçtık. Toplayın toplayın vidaları. Bunu öldürebiliriz. Destek.
Oto spam yapıyorum ha. <laughs> Şöyle bir tane oto spam olmayan bir vuruş yapayım şunu. Şuraya hemen kurayım benim tareti. Hadi bakalım arkasına geçin hemen. Olay bu işte. Arkasına adamlar geçiyor. Benimki zaten sektiğinde bakın altın parçaları saçılıyor. Her biri bin beş yüz mini hasar vuruyor. Adama değdiği an bitiriyor. Yıldız oyuncu da yine bana veriyor bu yüzden. <laughs> Devam edelim. <clears throat> Oo, bu kez üçümüz de tikledik. Bakalım neler olacak. Karşı Barzo. Hepsinin canı çok yüksek. Bu biraz sıkıntı benim için. Çünkü vuruş hasarım biraz zayıf. Yalnız böyle arka arkaya gelirseniz derken hadi öldürdük onları. Çok güzel bir atak oldu. Arka arkaya geliyorlar. Ya bu hataya düşmeyin arkadaşlar siz de. Karşınızda eğer bir Penny oyuncusu varsa birbirinize ayrı ayrı gidin yani. Öbür türlü Penny her türlü öldürür yani size. İstediğiniz kadar Barzo olun. O da öldü. <laughs> Ya işte atıcı karakterin farkı ya. Duvar arkasından çok rahat kesebiliyor yani. Hadi arkasına geçin siz yine bunun. Hemen sizi şöyle temizce alayım. Bir kişiyi aldım. Onu da aldık. <laughs> Ya efsane maçlar geçiyor ya. Gerçekten siz de bu haritada Penny ile oynayın derim. İlk robottan almak yani. Bu kadar rahat. Devam edelim. Kadro bu işte. Bir tane atıcı karakter, bir tane Penny, bir tane de Barzo yani. İşte Frank olur, Shelly olur. Bizim elimizdeki gibi Bull olur. Bu üçlüyü kur ve seri seri kazan çık yani. Oo, ilk şeyi aldılar. Ama bunu kaptırmayacağız. Karşıda iki tane atıcı var. Bakalım ne yapacak bunlar bize karşı. Şunu alabilir miyiz? Alırız. Temizce. Yalnız yine mi ya? <laughs> Robot bizde. Ortanın hakimiyeti de elimizde. Ortada olabildiğince kalan takım yani bu kazanan oluyor her zaman yani. Yükleri biz alıyoruz otomatikman ortada olduğumuz için. Onlar da yaklaşamıyor. Ya iki tane atıcı karakter almaları hata olmuş burada. Yani hata değil aslında, istemeden yapmışlar ama. Ya inanılmaz maçlar geçiyor. Bu kadar hızlı biteceğini hiç gerçekten tahmin etmiyordum. <laughs> Beşinci maçımıza mı giriyoruz? Ne yapıyoruz? Bizim eleman çıktı. İyi, bul çıkmadı en azından.
Hadi bakalım. Son maçımız olabilir. Maçın gidişatına bağlı. <laughs> Yani maçlar çok hızlı bitti. Video biraz kısa olacak sanırım. Ama önemli değil yani. Önemli olan eğlenmeniz. Ben de eğlendirdiğimi düşünüyorum. Çok güzel maçlar geçti çünkü. Hadi be, bir tane daha vursaydı var ya Jesse. Robot onlar çağırdı. Bu kötü oldu. Neyse, iki tane şeyimiz var. Şuradan bir adam düşürebilirsem ve düşürdük. Ben şununla biraz oyalan. Hareketi kes. Tamam. Çabuk çabuk çıkmamız gerekiyor. Ya ortanın hakimiyeti biraz şu an adamların elinde ya. Toparlamamız lazım. Tamam, orayı ben aldım. Şunu hemen kesebilir miyiz? Çok güzel. Alın onu da alın. Robotu biz çağırıyoruz. Hadi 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 hadi. Son bir civata daha. Çok iyi. Robot bizde. Ve adamların hasarı çok zayıf şu anda. Robotu durduramaz bunlar. Bunların sadece amacı robotu çağırmaktı yani. Hadi bulcum, hadi bulcum, yaparsın. yüzde on dörde düşürdük. Eyvah. Ya orada arkadan gelen bu Mortis var ya, Mortis. Aha. Beklemedim bir şey oldu orada ya. Çok iyi. İntikam aldım. Harbiden intikam aldım yani. Hadi. Biz çağırdık. İşte bu dostum. <laughs> Hadi bu kez de kurtar bakalım Mortis. Ha, yüzde bir canı kalmış. Gideyim öldüreyim şunu ben ya. <laughs> Diyecektim ki öldüremedim. <laughs> Neyse, bitti maç. Bu maç gerçekten kıyasıya geçti. Güzel de iş çıkardığımı düşünüyorum. Burada bakalım kaç kupa kazanmışız. Çıkışımı vereceğim. altı yüz yirmi yediye çıkmışım yalnız. Buğra bu arada Türk oyuncuymuş. Bakalım kaç kupa kasmışız. kırk kupa kasmışız. beş maçı da arka arkaya kazandık. Çok güzel bir bölüm oldu bence. Çok seri bitirdik son maç dışında. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi unutma, e, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. iki saniyenizi ayırıp abone olursanız gerçekten mutlu olurum. İyi günler, kalın sağlıcakla. Bay bay.